Reis Tarım'a hoş geldiniz. Herkese selamlar arkadaşlar. Geçen gün bir video paylaşmıştım. Kuyu kazımına başladık diye. Arkadaşlar bugün ikinci gün kuyu kazımına başladık. Hayırlısıyla suyu bulduk 120 metrede. 120 metredeki suyu almak için dün biraz çalıştık. Bugün de sizlere bir video çekeyim dedim. Onu da sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi burası 1000 dönümlük, ne 1000 dönümü, 3000 dönümlük bir arazi var burada. Şu yolun oradan hemen yanı başında traktör var. Şu seranın olduğu hemen ucunda çay geçiyor oradan. Gediz Irmağı, Gediz Nehri geçiyor. Biz de şurada sondaj çalışması yapıyoruz. Daha önce suyu oradan basıyorduk. Bu ovada kimse oradan buraya su basmıyor. Çünkü şurada bir uçurum var. Onu da göstereyim sizlere. 25-30 metre dik olarak bir uçurum var. O uçurum olduğundan dolayı kimse buraya cesaret edip su çıkaramıyor. <clears throat> Biz 7-8 senedir, hemen hemen 10 seneye vardı. 10 senedir sulu tarım yapıyoruz burada. Şurayı da göstereyim şöyle. Bu belirli yerlerde daha alçalıyor ve daha çok yükseliyor. Mesela şu şekilde düzelttirenler var. Ya da şu şekilde dik olanlar var. Bizimki de boru da şuradan çıkıyor. Kenardan kenardan şuradan yukarı doğru çıkıyor. Şu kenardan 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 böyle komple yukarı çıkıyor. Yukarıdan aşağı doğru geliyordu. Aşağı doğru veriyorduk suyu. Şimdi su kazımına başladık. Bakalım hayırlısıyla ne olur ne biter ne çıkar. Dün bir 30 metre civarında indik. Öğleden sonra başlamıştık. Saat 12.30-1 gibi başladık. Şu anda makinamız ortalama olarak hemen hemen 50 metreye geldiğini tahmin ediyorum. Ben yeni geliyorum daha. <clears throat> 50 metreye geldiğini tahmin ediyorum ve şu anda makine taş kırıyor büyük ihtimalle. Bayağı bir gürültü var. Bayağı bir ses var. Bundan dolayı 50 metrede 60 metrede olduğunu düşünüyorum yani. Bu da <clears throat> kaya taş varsa suyun olduğunu işaret eder. İnşallah su vardır. Çünkü emek çok, masraf çok. Böyle bir işe giriştik. Hayırlısıyla İnşallah muvaffak olacağız. Şöyle Biraz da tarıma değinelim. Haşhaş bitkisi bizim buralarda çokça ekiliyor. Kotalı bir ekimi var. Bu haşhaş da ortalama olarak güz döneminde ekilip 7. ay gibi, 6. ayın 15'i, 6. ayın 20'si gibi hasada geliyor arkadaşlar. <clears throat> Ortalama olarak 1000 metrekare alandan alacağınız haşhaş tanesi, yani haşhaşın tohumu satılıyor biliyorsunuz. Bir de kapçığını devlete veriyorsunuz. Dış kapçığını. 1000 metrekare alandan ortalama olarak 25 kilogram dış kapçığı, 25 kilogram da içi gelir. O şekilde 50 kilogram bir ürün elde edersiniz. Şimdi makineye izleyelim arkadaşlar. Biraz gürültü olacak, gürültülü olacak. Fazla şey yapmayacağım. Uzun tutmayacağım videoyu. Çünkü aşırı derece gürültü var. Şu anda gelmeye başlıyordur. 1-2 kare alıp ondan sonra videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. 120 metre derin kuyu, ruhsat işlemleri vesaire hepsi yapıldı. Ondan sonra kazımına başladık arkadaşlar. Bunu da 120 metreden güneş paneliyle çıkartacağız arkadaşlar. Güneş paneli olmazsa olmazımız. Burada normal suyumuz yok. Kil gelmeye başlamış şu anda. Kili bulmuşlar. Gördüğünüz gibi bu da su haznemiz. Aşağıdaki toprağı bununla çekiyoruz. Şöyle. Selamünaleyküm. Kil geliyor. Kil kil. Su çıktı mı hiç? Su aldınız mı? Makinenin verdiği sırsıntı görüyorsunuz arkadaşlar. Yeri ne biçim sallıyor. Şurada da bağımız var. Bu şekilde bir arazimiz. 25 dekar burası. 5 dekar şu üst taraf geliyor. 20 dekarda bu alan geliyor arkadaşlar. Bu aşağıdaki çamla beraber burası. Daha önceki videolarımızı izleyen arkadaşlar bilir. Burada brokoli, karnabahar, lahana ve marul tarlamızdı bizim burası.
Ondan sonra sürdük burayı. <clears throat> Sürdükten sonra bıraktık. Şu anda karpuz ekilecek arkadaş burası. Karpuzda dün biraz don halletmiş fidelerimizi. Üzerine naylonla kapalıydı ama gene de dokunmuş. Onun için farklı bir çözüm düşüneceğiz artık. Karpuzda biz ne yapıyoruz? Dışarıdan fide almıyoruz arkadaşlar. Karpuz olsun, domates olsun, biber olsun. Çünkü bu fideliklerden fide aldığımız zaman toprağımıza fungusit, mantari hastalıklar, ne bileyim virüsler, çikolata virüsleri, sonra İsrail virüsleri dediği virüsler geliyor. Bunların yayılma nedeni sadece ve sadece fidelikler arkadaşlar. Fidelikler yılda 5 milyon, 10 milyon, 100 milyon adet fide üretiyorlar. Bu ürettikleri fideler yani her seferinde farklı viyol kullanıyorlar ama ne de olsa oraları dezenfekte eden fidelikler var, etmeyen fidelikler var. Bu fideliklerden, dezenfekte etmeyen fideliklerden bir sefer olsun kendi elinizle aldığınız, kendi paranızla aldığınız fideyi hastalıklı olarak size geliyor. Sizin tarlanızda da fungusit zararı yaşıyorsunuz. Artı mesela bizim topraklarımızda nematot yok arkadaşlar. Nematot zararımız sıfır. Yani bir tane nematotumuz yok. İkinci bir mevzu canavar otu. Canavar otuyla herhangi bir sıkıntımız yok. Yani fungusit zararında herhangi bir zararımız yok. Biz de şunu söyleyeyim. Biz kükürt kullanıyoruz. Mesela toz kükürt kullanıyoruz. Toz kükürt kullandığımızdan dolayı herhangi bir sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Artı bütün fidelerimizi kendimiz üretiyoruz arkadaşlar. Bütün fidelerimizi kendimiz ürettiğimiz için her seferinde viyollerimizi dezenfekte ediyoruz. Alkolle dezenfekte ediyoruz. Bunun için şeylerde, ne diyeyim, eczanelerde falan satılan tarım alkolleri var. Onları alıp onlarla birlikte dezenfekte edebilirsiniz. Makine taşta bak gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmayayım. Fide vesaire muhabbetine girmeyelim. Onu daha sonra ilerleyen zamanlarda değiniriz. Çok aşırı derece bir gürültü var. Videoda da bu ses bayağı yoğun diye düşünüyorum.